Muyuz biz anlamadım ki ya. Şurada bir şey
Belediye Meclisi Ramazan dolayısıyla Haziran ayı ilk bileşimini bugün saat 17'de gerçekleştirdi. Belediye Başkanı Mehmet Keleş başkanlığında toplanan meclis Ramazan dolayısıyla olsa gerek gergin başladı. İki grup arasında tansiyon yükseldi.
Niye tırmandırıyorsun? Olayı niye tırmandırıyorsun?
Başkan Keleş toplantının başında 11 Haziran akşamı Hakkari Yüksekova'da verilecek iftara belediye meclis üyelerini davet etti. Toplantının ilk gündem maddesi olarak MHP'nin verdiği önerge okundu. MHP Grup Başkan Vekili Ercan Katırcıoğlu, kaldırım ve yol üzerine ticaret tanıtım tabelası konulmaması ile ilgili önergeyi okudu. AK Partili üyeler önergenin gündeme alınmasını kabul etmeyince MHP'li meclis üyesi Eyüp Topçu tepki gösterdi. Biraz düşünür insan, her seferinde aynı şey, sadece el kaldır indir derken Başkan Keleş ise o şekilde değerlendireceksen bu tarafın hayırlarını da değerlendir diye cevap verdi.
Muyuz biz anlamadım ki ya. Şurada bir şey karar verdiysen
Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen.
Cahil cahil konuşma. Sen dolu konuşuyorsun. Hayret bir şey. Yok iki kişi imza atacak, yok beş kişi imza atacak.
Gökhan Bey, Eyüp Bey, niye olayı tırmandırıyorsun Eyüp Bey?
Hayır, ben tırmandırmıyorum. Bir kişi de olsa olur, 10 kişi de olsa olur.
Niye tırmandırıyorsun? Niye tırmandırıyorsun? Olayı niye tırmandırıyorsun?
Tırmandırıyor şeyler yapıyor ya.
Sesini yükseltmeye gerek var mı? Evet dedim.
Gözden geçireceğiz o kadar.
Gözden geçireceğimizi söyledik. Daha bu konuyu uzatmanın bir alemi yok ki.
Başkan Keleş, iktidar muhalefet ayrımı yapmaksızın konuları görüşmek isteniyorsa MHP'nin biraz daha kendilerinde suçu araması gerektiğini söyledi.
Muhalif meclis üyesi ayrımını ortadan kaldırıp bütün konularımızı bu tarzda, bu bakış açısından değerlendirirsek o zaman siz kendinize biraz daha fazla suç bulmanız lazım. Hiç kusura bakmayın, bu konu burada kapatılsın. Şu ikinciyi oylayalım.
Toplantıda zaman zaman AK Parti ve MHP meclis üyeleri arasında tansiyon yükselirken Başkan Keleş ise ses yükseltmeye gerek yok diyerek uyarıda bulundu.